Anne ne yapacağız? İyice birbirlerine girdiler. Kahraman biraz konuşabilir miyiz?
Abla daha sonra lütfen. Benim şimdi biraz Defne ile konuşmam lazım. Gelir misin benimle?
Bu gelincik kahramanı sinirlendirmiş herhalde yine.
Vardır herhalde bir meseleleri.
Aman bu ara bu evde meseleden bol bir şey yok ki.
Ne oldu Kahraman? Yine mi sorun var?
Çok uğraştım Defne. Çok denedim. Tüm kalbimle sana inanmaya, güvenmeye çok çalıştım.
Ne diyorsun sen Kahraman?
Bana yine yalan söylüyorsun. Bana o gün evde uyuduğunu söylemiştin. Ama değildi. Şimdi sana tekrar soruyorum. Neredeydin?
Evet değildim.
Elif'e mi gittin?
Elif'e mi gitmem gerekiyordu?
Bana direkt cevap ver. Gittin mi, gitmedin mi? Defne sana son kez soruyorum. Gittin mi, gitmedin mi?
Kahraman daha kaç kez söyleyeceğim? Ben Elif'e gitmedim.
Neden bana yalan söyledin o zaman? Neden uyuduğunu söyledin?
Bunu sana söyleyemem Kahraman.
Ne demek bunu sana söyleyemem? Anlatacaksın her şeyi, konuşacaksın.
Peki. Madem ne desem olmuyor. Gel annen anlatsın. Size söz verdiğim için derdimi anlatamıyorum Kıymet anne. Kahraman Elif'e gittim zannediyor. Lütfen geçen gün nerede olduğumu siz söyleyin.
Oğlum, Defne benimle hastanedeydi.
Ne hastanesi? Neden gittiniz peki hastaneye?
Kızın bir suçu yok oğlum. Boşuna kızıp durma. Ne yapıyorsa iyiliğinden yapıyor garibim.
Anne, ne hastanesi dedim.
Oğlum ben kimseye duyurmak istemedim. Defne'ye rica ettim, benimle geldi. Kimseye bir şey söyleme diye de söz verdirdim. Şimdi benim göğsümde bir kitle çıktı. Parça aldırdık.
Ne? Ya böyle bir şey saklanır mı? Peki ne dedi doktor?
Allah'a şükür raporlar tertemiz çıktı. Korkulacak hiçbir şey yokmuş. Ben ne bileyim işte telaş etmeyin, üzülmeyin diye sakladım. Boşu boşuna hırpalamışım kızcağızı.
Rahatladın mı şimdi?
Oğlum, çok ayıp ettin. Git de gönlünü al garipin. Hiçbir suçu yok.
Anne, bir daha böyle bir şey saklarsan bozuşuruz seninle. Kontrollerini de aksatmayacaksın, tamam mı?
Sen beni merak etme oğlum. Hadi git Defne'nin gönlünü al. Günahtır.
Ey Allah'ım ya.